Sen söyleyeceksin.
Oyun hoş geldiniz. Ben Burak. Serkan'la beraber Tehlikeli Yollar, Ölümcül Cazibe. Bu sefer sadece ben sürüyorum yani. O ben sürüyorum.
Bu sefer sürücü bırak.
Sen 10 bölümde bir kere sürüyorum. İlk defa sürüyorum. Ne yapıyorsun abi?
Enter'a bas.
Enter'a.
Bak.
Heh.
Soldan git.
Geniş mi alayım?
Geniş soldan.
Sol işte onu.
Yavaş frene, elin frende kalsın. Sol sol yap biraz. Tamam. İyi bu. Hafif yap. Şimdi döndür. Fazla döndürme. Fazla döndürme. Şimdi döndür biraz.
Tamam.
Topraktan gitme.
<laughs> Tamam tamam.
Topraktan gitme fazla. Taşlara çarparsın. Aynen topraktan gitme.
Tamam abi tamam. Çarpmayacağız orada. Evet çarpmadık. Arkayı da alıyorum. Ama biraz bana kutsal onu. Tamam tamam uzak tut biraz ses.
Tamam. Biraz geniş al burayı. Niye dar aldın?
Aç Allah.
Tamam. Dur sol yap. Dediklerimi uygula. Yoksa çarparsın.
Oo. Çarpıyorduk, aynaya baktım.
Dur dur. Hafif sağa dön. Sağa sağa. Sağa sağa sağ yap. İlerle ilerle. Sen sağa ilerle. İlerle. Dur. Sol yap. Sol, sonuna kadar yap. Dur. Elini bırak soldan çek.
Tamam.
Tamam düz git şimdi. Bak. Ayna kontrolü ben mi yapacağım sen mi?
Ben yapıyorum yani, rahat ol.
Dur. Dur dur. Bak sana.
Çarptık ya. Kesin çarptık ha.
Dur dur. Sıyırabilir tamam.
Oh. Çarpmadan bitirebilirim ya.
Dur. Sol. Sol sol sol.
<laughs> Nasıl gösteriyorsun?
Çarparsın birader.
Geniş mi alayım burayı?
Hemen dönme. Biraz ilerle düz git. Şimdi döndür. Yavaş yavaş. Tamam.
Biraz biraz onu sikim.
Çekersin. Artık birlikte çekeriz bu videoları.
Aa, aa. Ama korkuyorum ben buradan sürüm. Ananı sikim.
Biraz sağdan git. Sağdan sağdan sağdan.
Ananı sikim. Dur.
Dur dur dur. Dur dur. Gitme gitme. Çarpabilirsin. Düz git düz. Dur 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 dur. Oğlum dursana.
Neden?
Çarpıyorsun. Dur. Çarparsın buradan. Biraz dur. Vay kurtardı lan. Ben olsam geri giderdim oradan.
Kurtardım abi.
Neyse.
Niye geri gidelim boşuna ha?
Dur. Ma.
Ya bir şey olmaz yürü amına.
Tamam. Arka basamaklar var. Yavaş git de çarp. Soldan git. Sol.
Basamaklara çarpmıyor ha.
Sol. Sol. Sol.
Sor burası.
Tamam. Dur. Dur Burak bu sefer dur.
<laughs> Ya Serkan ya, Allah cezanı versin. Ne çarptık?
Geri zekalı ben sana dur demiyor mu?
Biz neye çarptık?
Duvara tırman lan.
<laughs> Tamam bak.
Dur.
Amına.
Birader ya bas bas frene bas. Sağ yap biraz. Gel. Sağ yap biraz. Dur. Frene bas birader.
Tamam.
Bas. İleri git. Sola döndür sonuna kadar. Bas.
Bak sen deniyorsun.
Gaza basma. Gazı çek. Gazı elinden çek. Frene tut kalsın. Fren fren.
Aa.
Frene bas.
Şimdi dur. Frene bas.
Bastım. Geri çıkmaya gerek yok.
Şimdi bak elin frende kalsın. Elin frende kalsın.
Tamam.
Sağ tuşa bas.
Aman bakayım geri gireyim.
İleri gitme.
Hı.
Sağ tuşa bas.
Sağ tuş.
Bekle.
Full değil mi?
Evet. Bekle. Geri al hafif. Hafif geri al. Dur. İleri al şimdi. Şimdi dur. Gitme, ilerleme.
Tamam şimdi.
Direksiyon sona gelmesini bekle. Tamam. Kurtarır.
2 saat bekliyoruz direksiyon.
Dur dur dur. Bakayım arka.
Tamam tamam. Kurtardık.
Arka kurtardı.
Kurtardık. Kurtardık. Hadi ya.
Madı.
Ulan anasını taşa çarptım.
Bende de öyle oldu ya. Dur Burak dur. Çok geniş.
Niye mi çarptım?
Dar oluyorsun Burak, dur bir.
Dur. Direksiyon böyle olmaz. Yani direksiyon bahanemiz.
Sol.
Son. Bu arkadaşlar biz
Dur lan yavaş.
bu bölümü çektik de bitirmeye gitti.
Yavaş Burak. Burak yavaş bir.
Bir şey olmaz abi ya.
Frene basar mısın?
Bas.
Frene bas. Frene bas Burak, niye basıyor? Frene basıyor musun sen?
Basıyorum arasında.
Arası da basmayacaksın işte.
<laughs> Ağaçta da bitiyor. Bitiyor çizgisini gördüm.
Geniş oluyorsun. Burak çarptım.
Siktir et. Bakayım. Ben ilk seferimiz. Bas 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 bas. Hadi abi hadi abi bekleme yapma. Abi bu araba kaç basıyor? 25 mi basıyor lan? Ha, 120 basıyor.
120.
<laughs> 25 25.
Önüne bak dur. Yavaşla bu sefer. Arası da bas dur. Burak dur diyorum. Şöyle bassana.
Elim buz gibi değil mi?
Evet. Hafif sağ yap. Tamam dur. Yavaşla yavaşla yani. Dur deyince de. Döndür. Sola sonuna kadar.
Sonra çarpmayız inşallah.
Direksiyon serbest bırak.
Nereye çarptık ben şimdi?
Arkayı çarpıyorsun. Direksiyon serbest bırakıp biz gidecektik orada. Neyse sağ yap biraz da kurtarsın.
İyi tamam. Arkadaşlar bu bölümden bu kadardı. Amele amele sürdüm. <laughs> Bitirdik ama yani. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Dur bitireyim de kapatayım. Ay, bunu drift çekebilir miyiz? <laughs> Hadi bay bay. Abone olmayı desene lan.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>